Kapıyı.
Kitledin mi? Hani çünkü psikolojik sorunu var diyorsun.
Benim kızım kilitledi. Ben kilitlemedim. Anne dedi bizi öldürür dedi, kapıyı kilitledi benim kızım.
Ha, sen kızın öyle diyor
Ay yalan
Evet.
diyorsun.
yalan. O yalan.
Kızım kilitledi.
Vallahi bu kilitledi, billahi bu kilitledi. Ben de kilitledi diye kapıyı kırdım.
Peki senin evindeydi ya en son Ebru. Senin evinden nasıl kayboldu kızın?
Benim evimde değil işte, kendi sürükledi götürdü kızım.
Sürükledin mi anne?
Sus!
Aa!
Kolunda tuttuk sürükleyerek götürmedim.
Aa!
Dur.
Yalan söyleme.
Hakan beni götürme dedi.
Senin kızın mı benim kolumdan tuttu aşağı indirdi yoksa ben mi kızın
Sus! Hakan dedi beni götürme dedi. Kızın ne
Ay yalan
kolundan tuttum aşağı indirdim?
terliğini, daha benim kıyafetleri benim evimde.
yalan yalan söylüyor bu yalan.
Ne terliğini giydi, ne başına şarpını örttü.
Sen Hakan alıp götürdün mü kızı?
Evet, benim kızımı zorla sürükledi götürdü.
Abla ben yukarıda, bu benim kolumu tuttu.
Arvadı bunu istedi.
Eşim elimi tuttu, bu benim kolumu tuttu.
Sürükleyerek götürdü avradını.
Eşim beni çekiyor, bu beni çekiyor. Polise vereceğim diye. Geri eşim beni tuttu aşağı indirdi.
Polisi de getirdi kapımıza.
Hatta o şeylere de söyleyebilirsiniz. Kamera kayıtlarına hepsine bakabilirsin. Hatta bu bana pencereden bile sövüyordu yukarıdan.
Hı hı.
Bütün insanlar da gördü.
Peki sen aldın mı eşini?
Evet, elimi tuttuk
He, eve götür.
Aldınız gittiniz.
eve gittik biz. Biz eve gittik.
Aldı evden getirdi.
Peki ondan ne kadar sonra kayboldu?
Ondan işte bir hafta oldu. Karakola gittik.
Ama bir şey söyleyeyim, devamlı zaman, zaman değişiyor devamlı.
Bak abla, ben bunu eve götürüyorum tamam mı? Evden ben gidiyorum polislere, karakola gidiyoruz. İfade vermiş üstüme, şikayetçi olmuş.
Sor. Karakolda polisler gelince saklanıyor.
Evet.
Görümcesi ne dedi bana telefon etti.
Anne,
Sen dedi siz geldi, ben geri arkasından gittim, polisle ekip geldi.
Şimdi Hakan, dün bak şimdi olay karışıyor.
anne.
Ben son görme anını anlatmaya çalışıyorum.
Şeyden bundan
Sen şimdi diyorsun ki dün kayınvalidenin evinden kayboldu.
kızı gitmedim.
Bir saniye Emine Hanım. Kayınvalidenin evindeyken görmedin mi en son sen?
O karakoldan götürdüler annemgile.
Tamam götürdüler. En son orada gördün.
Ben de nezarethaneye koydular.
Evet.
Üstüme şey vermişti ifade.
Hı hı.
Onu da çocuk polisine götürüyorlar abla.
Uzaklaştırma verdi bu kadın.
Ben de büyükte duruyorum. Ben ifademi veriyorum, çıkıyorum dışarıya. Abi diyorum benim eşim vardı. Nerede? Çocuk polisinde diyor.
Nerede? Evet.
Biniyorum çocuk polisine gidiyorum. Oraya da sordum. Nerede? Annesiyle teslim ettim.
Hı hı.
Annesiyle teslim aldı. Annesiyle o karşı şeyine gidiyorum. Yaklaşamıyorum oraya. Oradan izliyorum abla. Aşağıda bir bayan polis, bir erkek. Ebru da yukarıda.
Tamam.
Annem de somun fırından geliyor.
Hı hı.
Oradan görüyorum.
Evde.
Ben gidiyorum eve.
Benim evimden.
Bunları arıyorum.
Evet.
Anne diyorum Ebru nerede? Yurda şeye götürdüler kadın sığınmaya.
Hı hı.
Öyle söyledi.
Ben kadın sığınmayı aradım.
Kadın sığınmaya gitti demedin mi?
Söyledim burada yok öyle biri.
Sus, yalan söyleme.
Yurda sordum böyle biri yok. Abi, oğlunla konuştum abla.
Sensin ortalığı karıştıran. Sensin.
Sen he.
Tamam mı?
Halil diye.
Sensin ortalığı karıştıran.
He benim.
Gelinle oğlanı birbirine düşüren sensin.
Halil de bir tane.
Benim.
Hayır, sen oğlan ayırtmaya havaslandın.
Var.
Üçüncü gelin boşadın. Üçüncü.
Tabii var.
Tamam mı?
Aa!
Ha,
Ben değil.
Üçüncü gelin. Oğlanın biri cezaevinde
bu üçüncü değil,
Ben değil abla.
yatıyor.
öbürünü söylüyor.
Ben değil.
Niye?
Bunu da şey yaptık. Üçüncü gelini boşalttırdık.
Niye? Emine Hanım mı bozuyor evlilikleri?
Evet.
Nasıl bozuyor?
Allah görüyor, Allah görüyor.
İki tane öbürü, bak en büyük oğlundan iki tane çocuk var.
Kızım, kızım.
Anda şimdi oğlunu cezaevine düştü.
Bak bak bana bu çok yalan.
Üst üste değil.
Gelinler de ayrı.
Bak bak kızım.
Üst üste konuşmayın bir dakika.
Bak kızım bak. Küçük yaşta öbür oğlum evlendi. Senin de başına gelebilir.
Ağlama. Ağlama.
Senin başına da gelebilir.
Ağlama. Benim başıma çok şükür hamdolsun.
Başına gelebilir.
Tamam.
Allah için şey yapıyorum ben.
Gelecek oğlun var bir tane.
Senin için değil. Ben Allah'tan korkarım.
Gelecek başına.
Allah'tan da kimse de korkmam.
Kızım, kızım.
Şimdi bunun bir tane oğlu var abla.
Ha.
Ali.
Korksaydım ben yanına gelmezdim.
Şimdi oğluna gelmeyin. Sen en son sığınma evinde dediler, poliste dediler. O günden beri bulamıyor musun eşini?
Evet abla, ben Ayla'da peşindeydim. Antep'te kime söylerseniz söyleyin. Polis abilerle konuşuyordum.
Ama şimdi sen hani şiddet uygulamışsın ya eşine. Belki sana sığınma evlerini arayınca doğru bilgi vermiyorlar sana.
Yok abla, şeyden arıyorum, 183'e gönderdim.
Kızım
Peki
Böyle biri yok diye şey yaptılar.
boşa arama oraları.
Senem Hanım, ben Senem annesine bir sorayım.
Ha, bu kadın bilir, bu kadın bilir.
Emine anne bir dakika.
Kızı geldi.
Senem Hanım, sence kızın nerede?
Kızı geldi.
Başına bir şey gelmiş olabilir
Dur.
Arabanda, arabanda,
mi?
Bilmiyorum. Onu kendiler bilir.
arabanda.
Bu onu
Sen bilin
Sen
kendiler bilir.
sen.
Ben kendilerden bana kimse iş yapmam.
ama bir şey söyleyeceğim.
Anne.
Sen merak etmiyor musun kızını?
Ben gidiyorum. Ben merak ediyorum. Bak benim yukarıda dosyam var.
Etme.
Bana dedi bir şeye gidersen kağıdım
Kocasını çağır, kocası bile bunu sevmiyor.
Bir dakika, üst üste konuşmayalım.
var. Kağıdım var yukarıdan. Ben 50 tane bunlar bana ne dedi? Bunun anası ağladı. Benim dedi oğlumun dedi dosyasını kabartmışsın işe giremiyor dedi. Benim 7 sefer çocuğum kızım kaçtı.
Bir dakika Senem Hanım, ben şunu, şu an meselemiz Ebru. Sen Ebru'nun başına bir şey gelmiş olsa burada bu kadar böyle sakin
Rahat durabilir
Ben mi?
duramazsın.
mi? Değil mi kızım?
Benim gecem gündüzüm yok. Benim oyun
Abla.
Oh,
tansiyonum yükseldi. Hastanelere
Abla.
oh Allah.
gitmişim. Biliyor musun?
Ebru senin büyük kızında mı?
Hayır. Benim büyük kızım zaten hiç agenler de biliyor. Asla sevmiyor.
Kimi sevmiyor?
Eve koymam öldür. Benim büyük kızım.
Ebru'yu mu?
Evet. Kaçık kaçık gidiyor diye sevmiyor benim kızım.
Niye?
Bizim oğlanı
Evine koymazlar.
Abla.
sevmiyorlar ya.
Peki Ebru'nun başına ne gelmiş olabilir?
Bilmiyorum vallahi. Ben ne kadar polise de gittim. O gün gene gittim. Dedim polise benim kızım neredeyse çıkardın.
Arabanda, arabanda.
Peki Hakan, sence Ebru'nun başına ne geldi?
Abla, Ebru hiçbir şey gelmedi başına.
Bak kendi ne diyor? Karakolda diyor çocuk polisine kadar gittim diyor.
Ben yerini biliyorum. Bir de Allah biliyor.
Nerede yeri?
Bunun bir tane kızı var.
Ha, arabanda, arabanda.
Ay iki tane. Biri Karataş'ta oturuyor.
Arabanda mı?
Arabanda.
Biri de Arabanda, köyde.
Allah Allah.
Ya Arabanda ya Karataş'takinde.
Karataş'takına geldi. Dünkü ve kamera geldi.
Kim görmüş onları?
Bara.
Söylesin, söylesin.
Bu gönderiyor abla, bu gönderiyor.
O gönderi, koyu geliyor.
Senin kızların da mı Senem Hanım?
Kaç kere sakladı.
Doğruyu söyle çünkü polisi de kandırmak oluyor.
Bak doğru bak ben sana ne diyorum? Ben doğru söylüyorum. Benim kızım bak ben bir tek bir oğlumun başına yemin içmem.
Büyük büyük kadınsın, sorgu söyle.
Benim kızlarımın yanında değil. Hiçbiri sevmiyor. Evine koymuyorlar.
Senin hangi kızında?
Hiçbirinde de değil.
Emin misin?
Da
Vallahi Allah belamı versin bak
Senden gizli
Hep
ümmetimde silsin.
olabilirler mi?
He?
Senden saklıyor olabilirler mi?
Hayır saklamıyorlar benim kızımı. Benim kızımı sevmiyorlar diyorum ablam, sevmiyorlar. Bu sürekli bununla kaçtığı için eve bilene koymuyorlar.
bizi sevmiyorlar, bizi fakir neyine koyma.
Peki bu kız nerede? Hayır bende değil diyorlar. Bir dakika, üst üste konuşmayalım.
dur. Abla bir de bunu söyleyeceğim. Benim kaynanamın Böyle Ebru'nun kaybolmasına şey yani olmaz. Ebru bir kere kaybolsa bunu yok mu?
Bizi polisler evimize doldurur.
Kaynanam.
Hı.
Evime gelmeyen polisi koymaz.
Ben sana kaç sefer polis getirdim?
Ben böyle dışarıda bile olamam.
He?
Şimdi Hakan bak ne yapacağız biliyor musun? Sen bugün iyice düşünmen lazım. Bir kere çok parça parça değişik anlatıyorsunuz ikiniz de. Anneler de tabii biraz farklı noktalardan giriyorlar.
Ben tek onda suçu bulmuyorum. Benim ailemde de var.
Bilmiyorum diye ısrarcı Senem Hanım.
Benim ailemde de var ya. Ben tek onları suçlamıyorum.
Senin annen mi?
E peki Ebru'nun ya başına bir şey geldiyse Senem Hanım?
Bilmiyorum. Ben polise gittim. Savcıya gittim. Hakime gittim.
Ne diyor polisler sana, ne dedi?
Dün ben gene gidecektim bak. Dün gene gidecektim. Kamera gelmiş. Ben öbür kızımın yanındaydım. Hastaneye gittim ya. Dişim çektiriyorum. Hastaneye gittim. Tansiyonum yükseldi. Orada o kızımın yanına geldim. Eve gelmiş kamera adamcağız kapıyı çekmiş, etmiş. Kapının önünde de dedi. Bunlar da halen demişler ki ne? Evde de yalan söylüyorlar, kapıyı açmıyorlar.
Peki Ebru hiç eşyalarını falan almış mı? Ebru'nun eşyaları nerede?
Hayır, eşyalarının
Hiç hayır alma.
Hepsi bizde abla, bizde duruyor eşya.
hepsi bizde.
Hemen doğru iyi de
Bende.
Hakan sen Ebru'ya bir şey yapmış olabilir misin?
koydu gitti. Hayır.
Yok abla yok, ben ona kendiler bile biliyor.
Hepsi eşyalarının genlerden. Benim kızımın eşyalarının hepsi genlerden.
Ben böyle bir tane vuramıyorum.
Ben ne ettiysem eşyalarım genlerden.
Şimdi Ebru'nu bir bakalım biz, hem sığınma evlerinde arayalım hem polise de bir irtibata geçelim. Ebru'nun fotoğrafını zaten gösteriyoruz biz ekranda. Bir Senem Hanım sen bir seslensene Ebru'ya. Şimdi annesi senin sesini duyarsa belki bir şey söyler, bizi izliyordur belki. Heh, sen söyle bak buradan.
Ebru.
Esra abla.
Ebru. Ebru. Ebru kızım neredeysen gel annem. Kurban olam senin saçlarına. Ebru. Ebru. Gel bebeğim gel, neredeysen kızım.
Gel Senem teyze, buradan seslen. Gel Senem teyzeciğim, gel. Gel.
Gel gel.
Buradan gel, gel.
Gel ben.
Esra Hanım'ın yanına gel Senem teyze.
Yok o kadar yaklaşmana gerek yok Senem Hanım.
Ha, gel.
Bak buradan da gözükürsün.
Buradan seslen.
Gel gel gel. Heh, burada gitme sen daha ileri.
Ebru. Ebru gel kızım neredeysen. Karışmaydım sana Ebru. Ebru gel yanıma gel Ebru. Ebru neredeysen Ebru. Ebru seni bu yola koyanları Allah'ından bulsun Ebru. Ebru gelsene kızım, yeter artık Ebru. Ebru seni çok seviyorum kızım, gel yanıma gel Ebru. Ebru iftira atıyorlar kızım sana, çık da gel Ebru. Ebru neredeyse iftira atıyorlar kızım sana, çık da gel. Ben seni siz iftira atıyorlar şey etmiyorum kızım.
Ebru gel artık Ebru. Yeter Ebru yeter. Bebeğim var kızım yeter, çık da gel. Benim üstüme iftira atıyorlar kızım, çık da gel neredeyse.
Senem anne bak biz bir haber bekliyoruz. İnşallah bak seni duyacak. Bize en azından şunu söyledik biliyor musun? Şunu bir bilsin. Neyi bilecek biliyor musun? Sen her halükarda kapın kızına açık. Diyorsun ki hani bir sağlık sorunları var o yüzden doğru düşünemiyor. Eğer Ebru'yu gören, duyan ya da nerede olduğunu bilen varsa bize haber verebilir.
Eğer kızım yuvadaysan da neredeysen de çık da gel kızım. Eğer seni kadın sıkılma emrine attı da çık da gel kızım. Yanıma gel yeter Ebru.
Şimdi biz tabii bir anneden üzülen bir anne görüyoruz ama bir diğer anne daha var kızıyla yüzleşmek isteyen. Aman aman dur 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 dur. Ay.
Senem abla.
Ne?
Gel tamam. Gel Senem abla.
Ay kötü oldu.
Gel çıkalım. Gel çıkalım biz Senem teyze. Gel. Gel Senem.
Ay. Bir alsın. Ya bir şey söyleyeceğim. Siz hani kızı yanında diyorsunuz da Senem Hanım çok kötü. Kızı belli ki yanında değil.
İnanma, inanma. Bak kocası bile gelmiyor.
Baldızım bana ne diyordu biliyor musun?
Kocasını ara bak. Orada bak kızım.
Söylemek istemiyordum.
Ama yani Senem Hanım yanında olsa böyle olur mu? Fenalaştı.
O bizi istemediğinden öyle oluyor.
Sen niye tıkanıyorsun böyle? Ne oldu? Sen nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.